Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, şu cif jel tüm yüzeyler ürünüyle ocağımızı temizleyeceğiz. Ben ocağıma alüminyum folyo sermiştim. Diğer videomda görebilirsiniz. Yani alüminyum folyo seriyorum şunu. Bununla kaplıyorum. Daha sonra bir hafta sonra çıkartıyorum. Şimdi bir on beş gün kadar oldu. Neredeyse yani evdeyiz bu karantina günlerinde de. Tepe tepe de ocağı kullanmaktan altına geçti. Alüminyum folyoyu şöyle iki şerit halinde bir buraya böyle bir de ikinci şerit halinde takıp daha sonra bu göz yuvalarına bunları takıyorum. Ee, şimdi şu alüminyum folyo bu <laughs> jel yüzeyleri e, buraya deneyeceğim. Diğer yüzeyleri, yerleri falan bununla siliyorum. Çok memnunum. Ee, yani bilmiyorum ne kadar temizliyor. Domestos kadar iyi mi ama e, kokmuyor öyle, o şekilde kokmuyor. Bakalım burayı nasıl temizleyecek. Şimdi direkt mi dökelim? Şu süngere döküp öyle temizliyorum başka şeyleri. Hatta gelen su bidonlarını da bununla temizliyorum. Bununla bir de aspirin yapıyorum. Aspirin diye bir temizlik maddesi var. Onunla. Şöyle sürelim. Şimdi bunu yaparken direkt ovmaya geçmeyeceğiz. Yani bilek gücümüzü hemen kullanmayalım. Orayı sil, burayı sil. Çok yoruluyoruz çünkü. Şöyle ovmadan fazla, yani o deterjan etkisini göstersin. Deterjan temizlesin biraz marifetli. Nemli bu sünger. Nemli süngerle buralara sürüyorum onu. Üf, çamaşır suyu kokuyor. Tamam, bunu sürelim. Birazcık bir dursun. üç dakika kadar. Bir de şu aralar özellikle. Buralarda hep yağ birikiyor. Bunları şeyle temizliyorum. Jiletle. Fırın jiletiyle. O Rossmann'dan aldığım. Şu aralara girsin yağlı bölgelere. Alüminyum folyo çok temiz tutabiliyor. Öbür türlü burası korkunç bir görüntüye ulaşırdı. Böyle bekleyelim bir beş dakika kadar. O yağlar kendiliğinden çözülsün. Bu kadar deterjan yeterli. Evet arkadaşlar, kamerayı kestim o arada. dört dakika geçti. E, deterjan hatta kurumaya bile geçti. E, yağını çıkartmıştır. Bir bezimizle bunu temizleyelim şimdi çıkan yağları. Evet.
Şöyle şu aralara da girelim. Şurada. Şimdi böyle tertemiz oluyor işte. Yani kendimiz yorulmadan, fazla ovalamadan. Çünkü burayı ovala, orayı ovala insan zaten yoruluyor. Mühim olan ne kadar hızlı ve kolayca temizlenebildi. Bu ürünler bunlar için var olduklarını söylüyorlar. Eğer bir de çok şey kalırsanız mesela e, böyle ıslak mendille falan temizleyebilirsiniz. Islak mendille temizle at, temizle at gibi. Ben öyle yapmam da bir iki defa denemiştim. Kolay, güzel oluyor. Şimdi şu aralar yağ olmuş. E, deterjanı o aralara dökeceğiz. Yani oraları çıkartmamış ama tertemiz. Buralar gıcır gıcır, onu söyleyeyim. Hani hiçbir şey e, kalmamış. Şunları temizlemek lazım. Şuralara biraz daha bundan dökeceğiz. İncecik dökelim. Spreye koyup bunu öyle de dökebiliriz. Çok az sulandırıp incecik spreye koyup şimdi şunu yayacağız biraz. Şu şeyle, bezle biraz daha yayalım. Alüminyum folyo yapışmış bile hatta. Kapı pencere açık olsun ciğerlerimiz için. Evet, şuralar çıkmış mı bir bakalım. Bir dakika geçti şu anda. Biraz ovalayalım. Çıkartıyor mu buradaki yağları, kirleri? Yani tamam, böyle yapınca zaten çıkartıyor. Ama güçlü bir deterjan, onu söyleyeyim yani. Domestos'tan daha mı güçlü? Daha güçlü aslında. Yani daha mı güçlü bilemiyorum da. Onun gibi kokuyor. Ama tabii Domestos'u buralara kullanmıyorum. O var. Bir de şunu söyleyeyim. Domestos marka olanla mesela Migros marka olan farklı gerçekten de. Yani Domestos'un fiyat açısından çok daha yüksek. Yani mesela o yedi liraydı. Diğeri dört liraydı. Arada iki kat fark var. Ama Domestos hakikaten o diğer markalara bence yani hakikaten iki kat fark var. Evet, temizlendi. Bunu bakalım.
Hı. Evet. Şuralarda kaldı biraz daha. Onları jiletle çıkarmamız lazım. Bu camı çizmiyor o jiletler. Onu da söyleyeyim. Rossmann'ın. Şimdi sildim. Şey yapabilirsiniz. Minik bir leğen alıp e, süngerle böyle pirilli su yapıp silip silip leğende temizleyip bu şekilde yapılabilir. Ama yağ çözücülü bir şey olması daha iyi. Yağ çözücüsü olsun yani, bu cif iyi bir ürün. Heh. Şu jilet Domol marka Rossmann'daki cam ocak jileti. Bunun ucuna yeni uç alınabiliyor. Ben almamıştım yedeğini. Daha sonra da bulamadım. Şu araları da çok güzel giriyor. Yani şuraya giriyor, temizliyor şu aradaki şeyi çıkartmak için. Dümdüz ocak alabilirsiniz ama dümdüz ocakta şey oluyor. Elektrikli. Onlar çiziliyor. Çok da yakıyor. Çok fazla elektrik parası getiriyor. Bu jileti de tanıtmış olduk. Tamam, tertemiz oldu. Ter. Şimdi üzerine ben bunu yine folyo kaplayacağım. Öbürlerini de temizleyeyim. Arkadaşlar cif tüm yüzeyler e, ürünümüz güzelmiş. E, yani Domestos'la ben burayı temizlemem. E, Domestos'tan daha iyi bu konuda şu anda burası için. Burayı da güzel temizledi. Ben şu an koronadan dolayı eve aldığımız su bidonlarının üstünü bununla temizliyorum. Bir de aspirin diye bir deterjan var. O ikisiyle birlikte karıştırıp temizliyorum. Aynı bu şekilde hem kolayca temizliyor. İçinde çamaşır suyu da var. Pril gibi de. Yani güzel bir ürün. Bitince yine alacağım. Memnun kaldım. Tavsiye ederim. Herkese kolay gelsin. İyi günler dilerim. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız da sevinirim. İyi günler.